Muğla bu yaz yine yangınlarla mücadele ediyor. Alevler bu kez Marmaris ilçesinde Bördübet mahallesindeki ormanlık alanı teslim aldı. Yaklaşık 250 hektarlık bir alanda devam eden yangını söndürmek için ekipler seferber oldu. Yangın söndürme helikopterleri alevlere havadan müdahale ederken itfaiye ekipleri de karadan canla başla mücadele yürüttü. Şiddetli rüzgar alevlere müdahaleyi güçleştirdi.
Rüzgarın da oldukça şiddetli olmasından kaynaklı kontrol altına almakta şu an için zorlanıyoruz. Gerek orman ekiplerimiz, gerek büyükşehir ekiplerimiz, gerek ilçe belediyemizin ekipleri, gerek diğer kurumlar şu an hepimiz teyakkuz halinde.
Çalışmalara havadan 20 helikopter ve 14 uçak, karadansa 688 orman personeli olmak üzere toplam 1480 personel katıldı. Bölgeye Aydın, İzmir, Antalya, Denizli illerinden takviye ekipler sevk edildi.
Herkes araçlarının başına.
Boşaltıyoruz burayı.
Herkes araçlarının başına.
Boşaltıyoruz.
Yangın esnasında alevler Bördübet yolu üzerinde ekiplerin bekleme noktasını tehdit edince bölge acilen tahliye edildi. Öte yandan gece saatlerinde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi bölgeyi helikopterle havadan denetledi. Bakanlar ardından Muğla Orman Bölge Müdürü Yasin Toprak'tan bilgi aldı.
Havanın kararmasıyla birlikte maalesef hava araçlarımızı ancak 45-50 dakika gibi bir helikopterimizi uçurabildik. Fakat yarın sabahleyin gün ağardığında inşallah 20 tane helikopterimiz 14'te uçağımızla bu yukarıdan atışlarımıza başlamış olacağız.
Bakan Kirişçi'nin belirttiği gibi yangına gün ağarınca 20 helikopter ve 14 uçaklı müdahale yeniden başladı. Rüzgarın şiddetinin dün geceye oranla düşmesi nedeniyle alevlerin ilerlemesi kısmen durdu. Bölgede yangın söndürme çalışmaları devam ediyor. Öte yandan Cumhurbaşkanı yangın bölgesini helikopterle havadan inceledi. İncelemeye dair fotoğraflar Cumhurbaşkanlığı sosyal medya hesaplarından paylaşıldı.